Yapıyor. Zar zor Fenerbahçe gol atıyor. Zar zor. Evet. Şimdi buna ne diyeceksin?
Evet. Ne yazık ki.
Buna ne diyeceksin? Skriniar onu açıyor, arkadan giriyor. Buna sarı kart veriyor. Yine korktular. Yine korktular. Sen ne diyorsun bu harekete?
Güzel bu bal gibi, balın balı gibi kırmızı kart. Veremedi. Korktu. Düdüğü çalamadı. Ya ne işi var o zaman senin o sahada arkadaş? Ozan maçı terk et. Bırak. Senden gerçekten hakem olmaz Ozan kardeş.
En iyi hakem dediler Ozan için kral.
Yani erkenden bırak. Erkenden bırak.
Türkiye'nin en iyi hakemlerinden dediler.
Ha?
Türkiye'nin en iyi hakemlerinden dediler Ozan Hoca için. Ozan Ergün için.
Öyle mi? Biz mi görmüyoruz?
Evet tabii tabii.
Biz mi amalaştık?
O dediler.
Ne oldu oğlum?
Ya kral hakemlerin içinde hep var ya bu. Şimdi Skriniar'ın bu hareketi kırmızı kart tamam. Şimdi ben aradım bulamadım. Videolarda vardı alamadım editleyemedim. Onuachu'nun Ozan Hoca'ya alkışı var. Daha önce sarı kartı var. Kırmızı kartla atması lazım. Atamıyor. Otorite sıfır. Bütün her şeyi kaybetti. Ama şu da var kral. Hakkını yemeyelim şimdi. Bakar mısın? Fenerbahçe'nin golü var. Burada En-Nesyri vuruyor. Top üst direğe vuruyor ve gol oluyor.
%100 gol. Yücel, Yücel %100 gol.
Ya,
Kimse itiraz edemez. Edemez Yücel gol.
evet.
Ama ne yazık ki ne hakem bunu durdurup gösterebiliyor ne de vardakiler ağır çekimle bize gösteriyorlar. Ben zaten yemin ediyorum o gol girdi çıktı. Ben bu gol dedim, gülüştük. Böyle 7-8 tane Trabzonlu arkadaşla maç seyrediyorduk çok büyük bir televizyonda. Ben gol dedim, hiçbiri göremedi. Ne gol abi dedi. Top içeri vurdu dedim. Vallahi de billahi de vurdu dedim. Abi bir saniye sonra biraz gösterdiler. Herkes dedi ki aa evet golmüş. La oğlum ne aceleniz var? Golün ağır çekim topu yere vuruşunu göstersenize. Ayağa kalkışını göstersenize. Arkadaşlar ya var olmuş yok. Var olmuş yok. Yok olmuş var. Niye? Golü gösteremiyor. Niye? Kafayla 2.01 havaya çıkıyor kafaya. Diyorlar ki arkadaki oyuncuya dirsek vurdu. Ey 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 yalancılar, korkaklar, üçkağıtçılar. Ah ah ah. Futbolu ne hale getirdiniz be?
Kral bu ya kral her maçta hakemler önde.
O Türk Futbol
Her maçta hakemler önde.
Federasyonu'nda eğer yenilik istiyorlarsa artık bir tane futbolcunun gelip federasyon başkanı olması lazım. İlla zengin olmasına gerek yok arkadaşlar ya.
Şimdi kral, evet doğru.
Vallahi yok ya. Bırak futbolcuları, futbolu da futbolcular yönetsin arkadaşlar ya. Vallahi yönetsin ya. Üzülmüyor musunuz ya? Sayın Cumhurbaşkanıma sesleniyorum. Ya lütfen futbolu da futbolcular yönetsin.
Müteahhitler, kuyumcular, beyaz eşyacılar, iş adamları hepsi federasyon başkanı olmak istiyor.
İstemezler kral.
Ya ne anlıyorlar, anlamıyorlar, empati yapamıyorlar ki ya. Günah, yazık ya. Ya futbolculardan bir tanesi federasyon başkanı olsa ne olur? Allah'ını seversen ya. Daha güzel, daha doğru olmaz mı ya? Daha iyi yönetilmez mi Allah'ını seversen ya? Ama olmaz. Ülkemizde olmaz kardeşim. Olmayacaktır da. Sen ben biz göremeyiz de sonrasını bilemeyeceğim. Görürler mi oyuncu federasyon başkanı olarak?
Yani tamamıyla.
Ha.